Size. Şimdi şöyle bir yanılgı var. Şöyle bir yanılgı var. Bu yanılgı tabii halk arasında olması çok normal. Ama doktorlar arasında da böyle bir yanılgı var. Reflü hastalığının teşhisi endoskopiyle konmaz. Reflü hastalığının teşhisi sorgulamayla konur. Siz geldiniz. Pınar Hanım hoş geldiniz. Nedir şikayetiniz? Dediniz ki bana, ben de yanma oluyor. Efendim bazen ağzıma doğru acı sular, ekşi sular geliyor. Yediğim yemekler ağzıma geliyor. Reflü hastasısınız. Sorgulamayla konuyor reflünün teşhisi. Endoskopi ile konmuyor. Yani sağlık ocağında çalışan bir aile hekimi arkadaşımız bu şekilde sorgulama yaparak hastada reflü hastalığı teşhisini koyabilir. Peki biz üniversitede hastalara niye reflü hastalarına endoskopi yapıyoruz? Çünkü üniversite hastaneleri dördüncü basamak hastanelerdir. Burada amaç reflü hastalığına bağlı yemek borusunda tahribat var mı yok mu bunu ortaya koymak durumundayız. Demin ne dedim size? Yemek borusunda ve midenin girişinde kansere yol açabiliyor dedim. Peki bu nasıl oluyor? Reflüye bağlı hastalarda yemek borusunda Barrett ösofagus dediğimiz hücresel bir değişim tablosu ortaya çıkıyor ve bu Barrett üzerinden hastalarda yıllar içerisinde kanser gelişiyor. Bundan dolayı biz hastalarımıza mutlaka endoskopi yapıyoruz. Endoskopi yapıyoruz. Yemek borusunda durum nedir? Yemek borusundaki tahribatın derecesi nedir? Çünkü bu derece dediğim gibi ta kansere kadar gidebiliyor. Yemek borusunda hastada ülserler gelişmiş. Ülserler gelişmiş. Ne oluyor o zaman hastalarda? Ülsere bağlı kanamalar oluyor. Hastada ağızdan kırmızı kanamalar söz konusu olabiliyor. Sinsi kanamalar oluyor hastalarda. Böyle sinsi, gizli kanamalar oluyor. Hasta bakıyorsun geliyor, rengi solmuş, halsizim, yorgunum, bitkinim. Hastanın kan değerlerine bakıyorsunuz, hemoglobini düşük. Onun altında anemisi var hastanın, kansızlığı var. Araştırıyorsunuz, her türlü tetkikini yapıyorsunuz. Hastada reflü hastalığı var. Reflüye bağlı yemek borusunda ülserler oluşmuş ve bu ülserlere bağlı kanamalar derken hastada bir kanama, bu aşikar bir kanama da olabilir, gizli bir kanama da olabilir ve hastada bir kansızlık tablosu söz konusu olabiliyor. Yani biz eğitim hastanelerinde ve üniversite hastanelerinde bu cins şikayetlerle gelen hastalara mutlaka endoskopi yaparız. Ama sağlık ocaklarında birinci basamak, ikinci basamak, yani diyelim ki Vakfıkebir'de çalışan bir dahiliye uzmanı arkadaşımız.
Genç bir hasta geldi, 30 yaşında bir hasta, yanması var, işte geri kaçışı var. Bu hastaya endoskopi yapmak zorunda değil. Yani bu hastalara bu klinik sorgulama ile şikayetlerini sorarak hastaya teşhis koyabilir. Yani hastalığın teşhisi sorgulama ile konmaktadır. Peki ülser hastalığında teşhis nasıl konur? Ülserin teşhisi endoskopi ile konur. Endoskopi yapmadan bir hastaya siz midende ülser vardır diyemezsin. Mutlaka midenin içini görmek zorundasın. Ama bir reflü hastasına sizde reflü hastalığı vardır diyebiliriz. Benim uçakta beraber seyahat ettiğim bir hasta, ya ben reflü teşhisini koydum. Hastanın 5-10 senedir kronik bir öksürüğü vardı. Şimdi seyahat ediyoruz. Adam sürekli <laughs> kuru bir öksürük. Artık ben dayanamadım. Dedim ki ya beyefendi sizin neyiniz var? Dedi ya işte doktor musun? Evet. Dedi, doktor bey dedi, ben de dedi uzun yıllardır dedi ben de bu öksürük var dedi. Ben bu öksürüğe alıştım artık dedi. Bu benim karakterim dedi. <laughs> Bu benim dedi özelliğim dedi. Ben dedi böyle dedi öksürürüm. Dedim ya öyle şey olur mu? Senin karakterin olur mu? Öksürük normal bir şey değil ki. Ondan sonra konuş konuş derken dedim sizde reflü hastalığı var. Şunları şunları yapacaksınız, işte şunlara dikkat edeceksiniz, işte yaşam şekli değişecek, ilaç yazdım. Sonra aradan 2-3 ay geçti. Kendisiyle Trabzon'da meydanda işte uzun sokakta karşılaştık. Dedi ya hocam Allah razı olsun dedi falan filan, senin sayende dedi o öksürükten kurtardım, şöyle oldu böyle oldu. Yani demek istediğim her yerde teşhisi konabilecek bir hastalık. Ama tabii işin bir takım püf noktaları var. Onu da herhalde ileride onları soracaksınız, biz de cevaplayacağız.
Peki hocam, tedavi edilmezse ne gibi zararlara yol açar?
Şimdi reflü hastalığı demin söylediğim gibi yani reflü hastalığı çok enteresan bir hastalık. Yani aslında bizi dinleyenlerin de gözünü korkutmamamız lazım. Yani çünkü reflü hastalığı öyle çok zor da bir hastalık değil. Ama bazen gerçekten böyle demin saydığımız ana şikayetler dışındaki şikayetlerle hastalar başvurduğu zaman o zaman teşhisini koymak zorlaşabiliyor. Tedavi edilmezse gerçekten zor bir hastalık haline gelebiliyor artık. Yani şimdi basit bir hastalık dedik ama basit derken de tedavi edilmemesi gerekir diye de bir şey demiyoruz. Yani bunun zamanında teşhis konması gerekiyor ve zamanında da gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Yani siz şimdi bunun tedavisini geciktirirseniz bu yanma oluyor benim midemde, bu önemli bir şey değil ya falan filan diye bunu basite alırsanız yıllar içerisinde istemediğiniz şeyler başınıza gelebilir. Bunları not almıştım, ben size şey yapayım. Yemek borusunda darlık oluşabiliyor. Bakınız, yemek borusunda darlık. Düşünebiliyor musunuz? Zaman içerisinde artık yediğiniz yemekler takılır.
Takılma çok önemli. Artık biz bunu balon ile oraları açmaya gayret ediyoruz. Yani artık işler zorlaşıyor ve çok zorlu vakalarda iş ameliyata kadar gider. Demin söylediğim gibi yemek borusunda ülserler oluşabiliyor ve buna bağlı kanamalar olabiliyor. Demin dediğim gibi Barrett ösofagus, yani yemek borusunda hücrelerin farklılaşması, hücrenin tipinin farklılaşması, Barrett ösofagus. Bu hastaların böyle 2 yılda bir, 3 yılda bir endoskopik takibi gerekiyor. Eğer biz hastaya Barrett ösofagus teşhisi koymuş isek bu hastalara 2-3 yılda bir endoskopik takip öneriyoruz. Çünkü bu hastalarda kanser gelişme riski var. Ondan sonra demin dediğim gibi kanser çok önemli bir bu hastalarda risk. Hem mide kanseri hem de gırtlak kanseri bu hastalarda gelişebiliyor. Ondan sonra astım yapabiliyor dedim. Bu çok önemli astım. Özellikle çocuklarda, genç erişkinlerde, adolesan döneminde bu astım son derece önemlidir. İşte efendim hastalarda nefes darlığının olması tabii ki hastaların günlük yaşamını derinden etkiliyor. Ve demin de söylediğim gibi bu hastalarda zatürre gelişebiliyor. Yani çok ciddi hastalıklara yol açabiliyor reflü hastalığı. Ama bunlardan tabii en önemlisi hem gırtlak kanseri hem de yemek borusu ve mide kanserine yol açmasıdır.
Yani birazcık bu zararlardan endişelenmeliyiz.
Endişelenmek tabii ki gerekiyor ama tabii demin de söylediğim gibi yani buradaki amacımız üzüm yemek. Yani biz burada bu konuşmaları yaparken bizi dinleyenleri de korkutup ürkütüp telaşa vermek istemeyiz. Yani zaten bu programların amacı halkı bilgilendirmektir. Şimdi burada Karadeniz Teknik Üniversitesi Radyo Televizyon Kurumu bence çok büyük bir iş yapıyor. Bu sağlık programları son derece önemlidir. Bu sağlık programları sayesinde insanların hastalıkları öğrenmesi, efendim gereken tedbirleri alması, önleyici tedbirlerin öğrenilmesi son derece önemli. Zaten tıptaki birinci kural şudur, hastalıkları önlemek lazım. Birinci kural koruyucu hekimlik. Koruyucu hekimlik çok önemli. Şimdi efendim günümüzün pandemisi nedir? Covid. Bütün dünyayı sarmış çok önemli bir pandemi. Burada koruyucu şey nedir? Tedavi yöntemi nedir? Aşı. Yani aşı konusunda hepimizin duyarlı olması gerekiyor. Şimdi reflü hastalığını da biz burada gündeme getiriyoruz. İşte sizin sayenizde, efendim bu radyo televizyon kurumunun sayesinde gündeme getiriyoruz. Bu konuyu Halkın öğrenmesi çok önemli. Çünkü dediğim gibi sıklık giderek artıyor. %25, %30. İnsanların reflü hastalığını öğrenmesi lazım. Birazdan herhalde konuşacağız çünkü tedavi kısmı son derece önemli. Önleyici tedbirlerin alınması çok önemli. O yönüyle reflü hastalığında önleyici tedbirlerin alınması, koruyucu tedbirlerin alınması son derece önemlidir.
Peki hocam.